Don't come Hoş bulduk hayatım, hoş bulduk. Al şu ceketimi. Oğlan. Ay babanın mı geldi buraya? Tamam. Öp bir de buradan öp. Ben de öpeyim. Nasıl geçti günün? İyiydi ya, biraz yorulduk ama. Ay ay. Ben de yorulduk yemek yedim dedin, sen de sana meyve falan hazırlayayım. Ya bugün şirkette bayağı yemek yedik. Hımm. İyi yapmışsın. Ee, annem nasıl? Her zaman gibi. Yemeğini verdim şimdi. Yemeğini yiyordu. Ağrıları var mı böyle? Onun her zaman ağrısı var. Bir gün de mutlu olsan ya. Aman sen de. Bana bak geçen gün konuştuğumuz konuyu hatırlıyorsun. Yarım kalmıştı. Bir karar vermemiz lazım yoksa geç kalacağız. Bak huzur Evi onun için en iyisi. Ya, çok iyi bakarlar ona. Ya tamam sus şimdi doyacak annem. Ya dur duysun. Hem kötü bir şey söylemiyoruz ki. Ya huzur Evi onun için en iyisi. Orada çok iyi bakarlar ona. Yani eğer orayı beğenmezse ayrı bir ev tutarız. Bir de bakıcı tutarız başına. E, ne zaman görmek istersek gideriz. Görürüz onu ne var? Ya tamam hayatım. Sen de haklısın kendine. Yani bizim de bir hayatımız olmalı ama neticede anne. Ya öyle de ben artık kendi hayatımı gerçekten yaşamak istiyorum. Yani ona bağlı olarak evden çıkamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Ya bak en iyisi bu. Sen beni dinle. Huzure bile çok rahat edecek o. Bir şey soracağım. Hı. Senin annen olsaydı sen bırakır mıydın huzur evine? Ne alakası var canım? Ha senin annen ha benim annem. Of, neyse canım bak sen beni dinle. Onun için en iyisi huzur evi. Ama işte gel diyor da bunu nasıl söyleyeceğim annemden? Aa sakın cayma. Gideceksin adam gibi söyleyeceksin. Gerekirse ben de yanında dururum. Ama bak düşün. Onun için en iyisi. Ya ne yanıyor? Ben yanıyorum diye arkasında olur. E, hemşireler var. İlgilenirler bir şey yaparlar. Rahat olur rahat olur. Sen hiç kafana takma. Bundan daha rahat olur, pis. Ya ne bileyim, canım sıkılıyor biraz. Sakın ha, vazgeçmek yok. Anne, babaannemi nereye götürüyorsunuz? Oğlum sen küçüksün, büyüyünce anlarsın. Büyüyünce anlarım değil mi? E anlarsın tabii, hem orada ona daha iyi bakacaklar. Güzel, ben de büyüyünce sizi oraya götüreceğim. Daha iyi baksınlar. <laughs>